Bu egzersizi her gün sadece bir dakika yap ama doğru yap. Metronom aç, aşağı yukarı vuruşu bozma. Hatırla, temiz çalamıyorsan yavaşlayacaksın. Bunu beş gün uygula. Farkı göreceksin. Kaydet, sonra çalışırsın. Bir günde. Her gün bir dakika. Metronom şart. Temiz olduktan sonra hızlı olacak. Online gitar dersleriyle sistemli ilerlemek istiyorsan açıklamaya göz at. Bana ulaşmak için Instagram sayfasından mesaj gönderebilirsin. Görüşmek üzere.